Baktığımız zaman e, geçen seneyle üç yüz bin tane öğrenci, okula giden, elleri kalem tutacak öğrenci ailesi okuldan alıyor. Ailesi hep ekonomik sıkıntılarla alakalı. Ya burada çevremize bakıyoruz, ufacık çocuklar kağıt topluyor ya. Boyundan büyük kağıt topluyor ya. Ya böyle bir şey yok. Her şey ekonomik sıkıntılarla alakalı. Biz de çocuk olduk. Ben de elli yaşındayım. Biz de çocuk olduk. Ben doğumlu İstanbulluyum kardeşim. Biz böyle çocukluk yaşamadık ki ya. Yazık ya. Ya çocukların alacak, e, elici alacak su parası yok ki ya. E, ekonomik sıkıntılarla alakalı. Eskiden bir baba dört çocuk, beş çocuk, kaç çocuğu varsa bakabiliyordu. Şimdi bakamıyor ki. Ufacık çocuklar bile çalışıyor artık aile, ailede. Herkes çalışıyor. Bir de İstanbul gibi yerde evin kiradaysa aman Allah'ım aman. Aman Allah'ım, hayat şartları çok zor. Dediğim gibi anneler babalar çocuklarını okuldan alıyor artık. Okuldan alıyor. Eğitim sıkıntılarla alakalı. Ya benim babam, benim babam emekli ikramiyesiyle beş katlı bina yaptı. Şimdi emekliye bakıyoruz. Aman Allah, motosiklet alıyor emekli ikramiyesiyle ya. Boş boş dükkanlar var insan. Herkesin borcu var ki. Herkesin borcu var ya. Her şey ekonomik sıkıntılarla alakalı ya. Ülke bitmiş ya. Yangın yeri. elli yıl geriye gitti ülke. elli yıl geriye gitti ya. Biz